Merhabalar, ben Furkan Özer. Bugün size Forestall isimli firmamızdan ve çözümlerimizden bahsedeceğim. Forestall olarak iki bin yirmi yılından bu yana Active Directory güvenliği üzerine farklı çözümler geliştiriyoruz. Bildiğiniz üzere Active Directory kurumsal firmaların ana Identity Access Management, yani kimlik ve erişim yönetim altyapısı olarak kullanılmakta ve saldırganlar bu altyapıyı çokça hedef almakta. Özellikle A P T grupları, ransomware operatörleri aslında Active Directory'deki zafiyetlerden, yanlış yetkilendirmelerden ve buradaki saldırı yollarından faydalanarak tüm kurum ortamını veya kuruma ait önemli bilgileri ele geçirebiliyorlar. Biz de Forestall olarak burada FSProtect isimli bir çözüm geliştirdik. Bu çözümle aslında Active Directory ortamında saldırganların kullanabileceği problemli noktaları, riskleri, zafiyetleri, yanlış yetkilendirmeleri, yanlış yapılandırmaları ve bunlar sonucunda oluşan saldırı yollarını tespit ediyoruz ve bunların giderilmesi üzerine sizlere mitigation planları, giderme planları sunarak olabildiğince bir saldırı olmadan Active Directory'yi daha güvenli hale getirmenizi hedefliyoruz. Ürün şu an birçok farklı sektörde, birçok farklı müşteri tarafından aktif olarak kullanılmakta. İşte bankacılık tarafında, telekomünikasyon, sigorta, savunma sanayi ve kamu sektöründe aktif bir şekilde yaklaşık dört milyon civarı kimlik objesini koruyan bir ürün. Hali hazırda Türkiye'de, Azerbaycan'da, Almanya ve Estonya'da yine dediğim gibi farklı sektörlerde de müşterilerimiz Active Directory ortamını FSProtect ile koruyorlar.